Ustalara Saygı kuşağımızın 5. yayınında hem Gemlik'in usta diyebiliriz, hem çocukluğumuzda emeği olan, hemen hemen herkesin o veya bu şekilde tanıdığı İlhan amcayla beraberiz.
Olabilir ya dediğin gibi.
İlhan Çakır. Yaş kaç oldu? Ya bizim için önemli bir insan.
84.
84 maşallah.
84.
İlhan amca, antrenörlüğünden bahsedeceğiz de. Önce futbol nerelerde oynadın?
Hangi birine söyleyeyim, başlayayım.
İlk nerede başladın?
Bursa'da.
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 İstanbulspor olayı nedir senin?
Yeşildağ'da başladı. Övey babam vardı. Ben dedim oynayacağım. Oynamayacaksın, oynamayacaksın. Bu övey babam istemedi oynamamı.
O zamanlar futbolu iyi bilinmiyor tabii.
Futbolda vardı. Bir arkadaş vardı. Zengin bir arkadaş.
Hı hı.
Evine götürdü. Ay, zengin bir adamdı. Kamil Koç.
İsmi önemli. Kamil Koç mu?
Ha, zengin, zengin bir adamdı. Kamil.
Bildiğimiz Kamil Koç.
Ha?
Kamil Koç bildiğimiz Kamil Koç.
Bildiğimiz
Ey maşallah.
gel dedi. İsmet Nedim'le çıktık merdivenlere. Ne yapacağız dedim şimdi. Sen sus dedi. Çok konuşuyor ya dedi. Tabii konuşacağım. Derdime derman arıyorum ben dedim. Uzun lafın kısası. Çık, çık, çık merdivenleri.
O akşam salmadılar. Evden de merak etmişler. Koca İstanbul'da kayboldu bu çocuk, kayboldu. Gemliğe memliğe unut. Ben dedim nerede kalacağım? Hepimiz dedi burada birer komşuçuluk yapacağız. Kalacaksın. İyi, hadi bakalım.
Olmuş.
Cemil'in evinde kaldım bir akşam.
Fenerbahçeli Cemil Evi.
Yağmur, Suran.
Cemil Turan'ın. O maşallah.
Otur, yat, yat, kalk.
Telefon çaldı. Ya yeterim be.
Alparslan'la konuşuyormuş meğer. Dedi, kimle konuşuyordun dedi. Bil bakalım dedi, kimle? Bir şarkıcı vardı ya dedi. <laughs> Alparslan.
İstanbulspor'un malzemelerini görürdük biz senin üstünde çocukken.
Bende var, bayağı var.
Neden İstanbulspor?
Sevgim öyle bir sardı beni.
İstanbulspor.
Sardı beni.
Hiç kimse İstanbulsporlu yapabildin mi Gemlik'te?
Yok.
Hiç olmadılar değil mi? Bir sen kaldın.
Bir benim.
Yeşil'de.
Kanarya Spor, Fatih Spor, hep bunlarda oynadım.
Hocalık? Hocalık.
Hocalık da orada yaptım yani.
Kanarya Spor'da.
Kanarya Spor'da. Gidiyor çünkü neden desen her şey oldu, istediği gibi olmaz.
Hiçbir zaman.
Olamaz. Olamaz. Aa.
Ama bu nesilde o sabrı görüyor musun?
Kimi?
Şimdiki nesilde o sabır var mı?
Yok. İlgilenmiyor. Yani bir...
Tamam, sen gelmiyor.
Bana müsaade. Bana müsaade.